Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda bahsettiğim gibi, yani bu video serisinde kuantumun ne olduğundan bahsedeceğim. Ardından string teorisinin ne olduğundan bahsedeceğim bu video serisinde. Ardından string teorisinin çalışabilmesi için neden üç artı altı artı bir boyuta ihtiyaç duyulduğundan, ondan sonra neden artı bir boyut katarak M teorisi, membran teorisine ihtiyaç duyulduğundan bahsedeceğim seride. Bu şekilde ilerleyecek yani. Ardından şundan da bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi dünyada dört farklı temel kuvvet var. Ve bütün cisimler bu temel kuvvetlerin etrafında şekilleniyor. Bu dört temel kuvveti kesinlikle ezberlemeniz gerekiyor. Bu dört temel kuvvetin benim en beğendiğim elektromanyetik kuvvet, gravity yani yer çekimi veya kütle çekimi denilen şey, zayıf nükleer kuvvet ve güçlü nükleer kuvvet olmak üzere dört temel kuvvet var. Bu arada şimdi ben normalde Cambridge'deydim. Biliyorsunuz Instagram'daki profil fotoğrafım da Cambridge Üniversitesi'nin rektörüyle çekildiğim bir fotoğraf. Cambridge Üniversitesi'ndeki fizikçilerin çok büyük bir sorunu var. Şimdi bunların hepsinden bahsedeceğim. Genel görelilik ve özel göreliliği de anlatacağım. Hepsi için ayrı ayrı videolar olacak. Bu videoda yani her şeyi anlamanız için neyi bilmeniz gerekiyor? Direkt rakamların ve sayıların ne olduğunu anlamanız lazım ki buradan yola çıkarak üst, yani üst boyutları da anlayabilirsiniz veya alt boyutları ve genel her şeyi de anlamanız için rakamları diğer ülkelerden, yani diğer Fransızlardan, Almanlardan veya diğer ırklardan Türklerin çok çok iyi biliyor olması lazım ki bunları biliyor olursanız zaten ancak diğer her şeyi anlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla biliyorsunuz internette falan anlatan adamlar şey diyor genelde böyle. Arkadaşlar işin teknik kısmına girmeden falan bunu anlatmak zor falan diyorlar ama kendileri de bilmiyor halbuki. O şekilde anlatmıyorlar kısaca. O yüzden bu video serisi işin teknik kısmını anlatan bir video olacak. Bu yüzden de çok uzun olacak. Yani gelip de on dakikada tabii ki de string ve kuantumu anlatamayız. Bayağı bir işte atıyorum otuz videodan veya elli videoluk bir seriden oluşacak. Bu elli videoluk serinin birinci videosu. Şimdi şöyle bir tweet atmıştım ben. E, kuantum ve sicim teorisini açıklayacağım. Videoda kara delik ve antimadde gibi fizikçilerin şimdiye kadar açıklayamayacağı her şeyi açıklayacağım. Dünyanın enerji problemi. Bu, bu video serisinin amacı şey değil yani. Kuantum nedir anlatayım. String nedir anladın. E ne olacak? Bize para ver diyor insanlar. Yani biz para nasıl kazanacağız bundan? Videonun amacı en sonunda direkt e, Enerji, dünyanın enerji problemini nasıl çözeceğimizi de bu video serisinin sonunda anlatacağım ve bu şekilde medeniyet direkt tip sıfırdan, şu anda tip sıfırda tip bire ulaşacak. Peki bu ne demek diye soracak olursanız da dünyada üretilen belli bir enerji var. Mesela biz evlerimizde ne kadar harcıyoruz? kırk watt, ne bileyim şu an bu bilgisayar kırk watt harcıyor saatte falan. Dünyada çok büyük miktarda bir enerji üretiyor ki bu dünyadaki insanlar da bunu tüketebiliyor. Bizim dünya olarak ürettiğimiz enerji on üzeri yirmi, on üzeri on iki watt civarında ve tip bire ulaşmamız için gerekli olan da on üzeri on yedi watt. E, o yüzden bir, biraz eksiğimiz var. Burada da Kardashev ölçeğinin hani yıllar içinde nasıl arttığını gösteriyor. Biz şu anda on üzeri on iki civarında olduğumuz için Kardashev yani bire gitmemize sıfır nokta yetmiş üçteyiz. sıfır nokta üçlük gibi bir eksiğimiz var ki bu video serisinin sonunda bu eksik daha hızlı bir şekilde tamamlanacak. Yani yüz yılda tamamlanan şu, şu noktaya ulaşması on yıl sürecek mesela. Dediğim gibi bu videonun sonunda ne demek istediğimi de daha iyi anlayacaksınız. Ama şöyle hızlı bir şekilde en baş konudan, yani <clears throat> direkt sayı doğrusundan başlayacağız. Ve matematik olacak, yani ilk video matematik üzerine olacak. Ama ilk video diğer sayıları bile katmadan sadece sıfırın ne olduğu üzerine olacak. Çünkü en başta siz sıfırın ne olduğunu anlamazsanız diğer hiçbir şeyi anlayamazsınız. Dolayısıyla bu video sadece sıfırın ne olduğunu anlatacak. O zaman başlayalım. Şöyle söyleyeyim. E, sıfırın ne olduğunu iyi anlayabiliyor olmak için bölmenin ne olduğunu anla-, anlamanız gerekiyor. O yüzden sekizi ikiye bölelim. Ve e, bölme işlemini bir bilgisayar atıyorum nasıl yapar? ikiyi üst üste toplar. Sürekli toplar sekiz sayısını elde edene kadar. iki, dört, altı, sekiz. Ondan sonra size şunu yazar. Kaç kere iki dedim? iki, dört, altı, sekiz, dört kere dedim. Gerçekten de sekizin ikiye bölümü dörttür. Şimdi bu mantıkla ilerlersek mesela örneğin altıyı üçe bölelim. altıya giderken kaç kere üç dediğime bakar. Ki buna da iterasyon denir. Yani şu kendini sürekli tekrar etmeye iterasyon deniyor. Ve iki kere itere ettiğime göre dolayısıyla altının üçe bölümü ikidir. Bunlar basit şeyler ama problem nerede başlıyor? Bölme ile alakalı hiçbir sorunumuz yok. Bu arada şöyle bir şey daha var. Bu kuralı da bili- biliyorsunuz zaten de. Şununla şunu çarparsak da bunu elde ediyor olmamız lazım. Yani üç kere iki altıdır. Bu kurallar normalde çok basit kurallar. Ama ve lakin konu bir bölü sıfır ve sıfır bölü bir gibi En azlara geldiği zaman büyük bir problem oluşmaya başlıyor. Bu problemin neden oluştuğunu anladığınız zaman ilerleyebiliriz. Ama ve lakin anlayamazsanız <clears throat> hiçbir şey anlayamazsınız. Yani siz daha bu sıfır bölü bir bölü sıfırın niye tanımsız olduğunu anlayamayan adam kuantumu da anlayamaz, string teorisini de anlayamaz, boyutları da anlayamaz. Hiçbir şey anlayamaz. İrrasyonel sayılar, rasyonel. Bunların hiçbirini anlayamaz. Yani gelip mesela sınavlarda ilk sormaları gereken şey bir bölü sıfırın neden tanımsız olduğunu. Bunu bilmeyen adama hiçbir şey anlatamazsın. Emin ol. Dolayısıyla şimdi bunu anlayacağız. Şimdi en başta şunu biliyor olmamız lazım. sıfırı bire böldüğümüz zaman cevap beştir diyelim. bir kere beş için bunu veriyor olması gerekiyor ya. Vermediği için şimdi sıfırda şunu yapamıyoruz. sıfırın içinde kaç tane bir var? sıfır tane var. Bu çok muallakta kalıyor ya. Yani nasıl saçma bir yani. Ama şu şekil burada yani bu, bu şekilde yaptığımız gibi yaparak sonuç elde edemiyoruz ama en azından bu birinci yöntemde, bu da ikinci yöntem diye. Burada ikinci yöntemi deneyeriz, deneyebiliriz. bir kere beş beştir, burayı sağlamıyor. Demek ki üçtür dersek bir kere üç sıfır şey üç, bu da sağlamıyor. iki dersek sağlamıyor. bir dersek sağlamıyor. Ama buraya sıfır dersek bir kere sıfır sıfır gerçekten de <clears throat> birin içinde sıfırın içinde sıfır tane bir varmış. Buraya kadar da sorun yok. Yani ikinci kuralı uygulayarak bunun sonucunu da rahatlıkla erişebiliyoruz. Kaldı ki şunu calculator'dan da bakarsak birazdan bakarım. Aynen sıfır cevabını veriyor. Ama en büyük sorun şurada başlıyor. birin içinde kaç tane sıfır var? birin içinde kaç tane sıfır var? Şimdi burada buraya mesela beş diyebiliriz. beş kere sıfır kere beş veya beş kere sıfır sıfırdır. Burayı elde edemiyoruz. dört dersek yine sıfır elde edemiyoruz. üç dersek yine elde edemiyoruz. iki dersek elde edemiyoruz. bir dersek elde edemiyoruz. sıfır dersek sıfır kere sıfır yine sıfır elde edemiyoruz. Ama elimizdeki rakamlar bunlar. Niye biri elde edemiyoruz? Nasıl olur? Gibi bir sorun oluyor. Şimdi burada şunu şöyle de göstereyim. Bir sayısını sıfıra böldüğümüz zaman error veriyor. Şimdi bu calculator burada error veriyor ama yani biz insanız. Başka bir şey yapamaz mıyız? Yani ne, ne oluyor da bu error veriyor ki? Sıfır sayısı aslında neyi temsil ediyor diye sormuş muydum başta bilmiyorum ama hiçliği diye insanlar genelde söylüyor ya, hiçbir şeyi temsil ediyor. Ama H aslında aynı zamanda başka bir şeyin de baş harfi. Her şeyin.
Yani sıfır hem hiçbir şeyi içinde barındırıyor hem de her şeyi barındırıyor. <clears throat> Yani var olan her şeyi içinde barındırıyor ki buna da Samet diyoruz. Bunun neden Samet olduğunu da anlatacağız. Yani Samet hiçbir şeye ihtiyaç duymayan ama her şeyin ona ihtiyaç duyduğu anlamına geliyor ki sıfır kendi içinde sametliği de barındırıyor. Peki o zaman mesela biz elimizdeki bu sayılarla biri elde edemedik ama ne yapabiliriz diye devam edersek şöyle bir şey var. Gitgide biri elde etmek için şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela sıfır virgül bir diye de bunu düşünebiliriz. Yani sayı doğrusunu yine çizeyim şöyle hızlı bir şekilde. İşte bu normalde bir, bu normalde iki, bu normalde üç, bu normalde dört ya böyle böyle sağa doğru gidiyor. Bizim amacımız şimdi bire bölersek yine sıfır elde edemiyoruz. bire böldük. Gördüğünüz gibi şey sıfır sıfır ikisiyle çarptık yine sıfır. Yani bir elde edemiyoruz. Ama şu bir ile sıfır arasındaki rakamlara bakalım. Yani şurada şeyler var ya sıfır virgül bir, sıfır virgül iki, şey sıfır virgül bir, sıfır virgül sıfır sıfır bir, sıfır virgül sıfır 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 diye bu sıfıra doğru yaklaşıyor ya. O zaman biz buraya doğru yaklaştığımızda ne olduğunu bir görelim. <clears throat> Yani amacımız sıfıra bölmesek de sıfıra çok yakın bir sayıya bölerek çıkan rakamın ne olduğunu anlarsak en azından sıfıra böldüğümüzde elimize ne geçtiğini anlayabiliriz ya. Böyle bir şey var. Yani sıfıra madem bölemiyoruz en azından sıfır nokta sıfır virgül sıfır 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 bu sonsuza kadar gider sıfır bir kaç veriyorsa bizim sonucumuz muhtemelen ona yakın bir şeydir ya. Sıfır olmasa da. Böyle bir mantık yürütüyorlar. Ve bu mantık yürüttüğümüzde de yine buradan şöyle göstereyim. Yani sıfıra madem bölemiyoruz en azından sıfır virgül sıfır sıfır bire bölelim. bir bölü sıfır virgül sıfır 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 bir. Bakın rakam artmaya başladı. yüz bin oldu. Yani sıfıra böl-, bölersek bir falan değil, bildiğin çok büyük bir rakam elde ediyorsun. Yani aslında birin sıfıra bölünmesi sandığınız gibi sıfır falan değil. Çok büyük bir rakam olabilir. Sıfıra yaklaştıkça rakam daha da artıyor. Sıfıra daha da yaklaşmaya çalışalım. Sıfır, amacımız sıfır ya. Zaten daha fazla rakam da elde edemiyoruz. Ama buradan şu sonuç çıkıyor yani. Demek ki sıfırın, yani birin sıfıra bölümü sıfır falan değil. Ee, bu mantığı ilerlettiğimiz zaman şöyle bir sonuç elde, elde ediyoruz. Artı sonsuz diye bir sonuç elde ediyoruz. Ama ve lakin şöyle bir şey de var. Sayı doğrusu bildiğiniz gibi tek yönlü değil. Bu şekilde sağa doğru arttığı gibi sola doğru da <clears throat> eksiliyor.
Yani bunun limitte, limit, limiti de anlatacağım. Limitte daha iyi anlayacaksınız. Sıfıra yaklaşma diye bir yani kanun var. Sağdan yaklaşma ve soldan yaklaşma var. Şimdi biz bunu normalde ne yapıyoruz? Sağdan sıfıra doğru yaklaşıyoruz ve artı sonsuz elde ediyoruz. Ama sıfıra yaklaşmanın başka bir yolu daha var. O da sıfır virgül sıfır, eksi sıfır sıfır bir eksi şeklinde yaklaşmak. O da bize eksi sonsuzu verdiği için insanlar şunu realize ediyorlar. Yani sıfır aslında içinde her şeyi barındırıyor ve bir bölü sıfır aslında artı sonsuz ve eksi sonsuzun birleşiminden oluşuyor. Yani sıfır içinde her şeyi barındırıyor gibi. Peki varlık nasıl oluşuyor? Bunu çok basit bir şekilde şundan da bahsedeyim. Herhangi bir şeyin var olabilmesi için e, sıfırdan bir kaos oluşması gerekiyor. Yani sıfırın dengesizleşip bir şeyler yaratması gerekiyor. Bu arada bu kuantumu, her şeyi anlatacağım, her şeyi anlamanız için bu, bu bir felsefe gibi düşünüp bunu anlamanız gerekiyor ki her şeyi anlayabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var. Yani eğer siz sıfırı yokluktan yani ve her şeyden, sonuçta sıfır içinde hem her şeyi hem de hiçbir şeyi de barındıran bir şey olduğu için bir varlık yaratmak isterseniz ki diyelim ki bu bir olsun, beraberinde mutlaka eksi bir de gelir. Şimdi ileride bunları anlatacağım. Normalde artı yüklü parçacıklar var. İşte elektronlar, şey eksi yüklü parçacıklar var, elektronlar. Ama insanlar, matematikçiler şunu anlıyor. İşte buradan geliyor. Herhangi bir şeyin artısı varsa mutlaka ve mutlaka eksisi de olmak zorunda. Sonra bir bakıyorlar eksisi var elektron. Bir bakıyorlar artı yüklü elektron, yani buna da pozitron diyorlar. Bu da varmış. Yani zaten sıfırın ne olduğunu ve varlığın oluşması için yani bir ortaya çıktığında eksi birin de mutlaka ortaya çıkması gerektiğini temel alırsanız, ya zaten ileride anlatacağım her şeyde bu temelden bahsedeceğim. O zaman zaten her şeyi rahat, kendi ortaya çıkıyor. Ama insanlar bunları tabii çok iyi analiz etmemiş durumda ve bunun üzerine belki de çok iyi düşünmemiş durumda oldukları için bunu sonradan buluyorlar. Ama hani bunu bulmak için çok fazla araştırma yapmaya gerek yok. En basit versiyonunu, evrenin nasıl var olduğunu, sıfırdan var olabilmek için yani birin olması için bir eksi bir de olması gerektiğini ki zaten en sonunda bu ikisini topladığımızda yine her şeye yani singularity'ye erişebilelim. Bunu anladığınız zaman her şeyi anlamak çok daha kolay oluyor ki buradaki yin yang, yani evrenin en büyük her şeyi içinde barındırdığını iddia ettikleri bir sembol var bildiğiniz gibi. Bu yin yang sembol, sembolü aslında yine sıfır sayısının sembolü. Bu biliyorsunuz bir noktası işte siyah, bir noktası beyaz. Beyazın içinde bir miktar siyahlık var. Bir işte siyahın içinde de bir miktar beyazlık var.
Evrenin var olabilmesi için işte bu sıfırın dengesizleşip e, siyahın içinde bir miktar beyaz, beyazın içinde bir miktar siyah olması lazım ki evren var olabilsin. Buradakiler yer değiştirirse, yani nötr duruma gelirse bu yine sıfıra denk geliyor. Yani hiçbir şey. Ve her şey, yani hepsi içinde barınıyor ama bir şeyin olabilmesi için şu dengesizliğin oluşuyor olması lazım. Yani yin ve yang dengesizliği oluştuğunda, ki buna da ben kaos diyorum, o zaman bir şey var olabiliyor. Bu dengesizlik ortadan kalkıp denge durumu oluştuğu zaman yine singularity ve her şeyin ve hiçbir şeyin oluştuğu sıfır sayısına tekrar ulaşıyoruz. Yani sıfırlık mertebesine. Her şeyin ve hiçbir şeyin olduğu mertebeye. Şimdi e, umarım sıfır kavramını anlatabilmişimdir. Yine sıfır kavramını anlatabilmek için mesela e, Nasrettin Hoca'nın basit bir hikayesi var. Adam şeyi anlatmaya çalışıyor aslında burada. Sıfır kavramının ne olduğu üzerine. E, hiçlikle alakalı. Diyor ki Nasrettin Hoca'ya sormuşlar kimsin diye. Hoca da diyor ki onlara hiçim ben, yani hiç kimseyim. Karşıdaki bu soruyu soran adam da burun kıvırıyor yani hiçbir şey. Ondan sonra hoca da ona soruyor işte sen kimsin diye. İşte mutasarrıfım demiş adam kabara kabara. Sonra ne, ne olacaksın diye soruyor Nasrettin Hoca. Herhalde vali olurum diyor. Daha sonra diye soruyor hoca. Vezir diyor. Daha sonra daha da sonra ne olacaksın? Belki bir ihtimal sadrazam olabilirim. Peki ondan sonra diyor. Artık makam kalmadığı için adam boynunu büküyor ve hiç diyor. Yani hiç. Nasrettin Hoca da cevap veriyor. Daha niye kabarıyorsun be adam? Ben şimdiden senin yıllar sonra gelebileceğin makamdayım. Yani burada aslında adamın anlatmaya çalıştığı şey şu. Hiçbir şey ve her şey birbiriyle olan bağlantısını anlatmaya çalışıyor. Bunu matematiksel olarak değil de yani bir fıkra olarak anlatıyor. Ama base'de, yani temelde olan şey yine sıfır sayısının ne olduğu. Şimdi bu videoda dediğim gibi ilk videoda sadece sıfırın ne olduğundan bahsedeceğim demiştim. Diğer videoda da artık sıfır ve diğer rasyonel sayılar ve e, irrasyonel sayılar, kesirli sayılar gibi kanunlara girmeye başlayabiliriz. Ondan sonrasında da bu sayı doğrultusuna bir dik çekip uzay ve e, köklü sayıların neden ortaya çıktığı gibi kavramlardan bahsedeceğim. Ondan sonraki videolarda da dediğim gibi adım adım kuantuma ve kütle çekiminin ne olduğuna gibi birçok kavramı tek tek açıklayacağım. İşte bu videoda daha fazla uzatmamam gerekiyor çünkü diğer türlü her şey çok fazla karışır. Umarım bu video sizin için etkili olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.